Merhabalar, Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kakaolu keki zebra şeklinde yapacağız. Ben sizler için yapıyorum ve buraya da bırakıyorum. Sizlere keyifli seyirler dilerim. Kekimizi yapmaya başlamadan evvel kelepçeli kalıbımızın alt tarafına pişirme kağıdı yerleştirelim. Yanlarını da margarin ile güzelce yağlayalım. Daha sonra her kekte yaptığımız gibi dondurucuya kaldıralım. Bütün keklerimizi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Kalıplarımızı ilk önce yağlıyoruz ve dondurucuya kaldırıyoruz. Çırpma kabına yumurtayı, şekeri, vanilyayı ve ılık suyumuzdan da birazcık döküp krema kıvamına gelinceye kadar üç dakika kadar çırpalım. Sıvı yağını ve kalan ılık suyunu da üzerine ilave edip hemen bir spatula ile karıştıralım. Yeterli. Ununu ve kabartma tozunu bir eleğe koyalım. Onları orada karıştıralım. Bu şekilde kek harcımızın üzerine ilave edelim. Tabii ki üzerimize sıçramaması için spatula ile önce karıştıralım. Daha sonra mikser ile tüm malzemelerimiz iç içe geçinceye kadar şöyle güzelce iki dakika bir çırpalım. Kek harcımızdan üçte bir kadarını göz kararı ile başka bir kaba aktaralım. Az olan harcın içine kakaoyu bir buçuk yemek kaşığı kakao ilave edelim ve sakın yine mikser ile yapmayalım arkadaşlar. Çünkü her yerimiz kakaoyla bulanmasın. Önce spatula ile çevirelim, sonra miksere geçeriz. Fakat spatula ile çevirirken fark edeceksiniz ki kakaoyu koyduk ya, sertleşecek arkadaşlar. Bu sertleşmesini öyle diğer harç gibi kıvama getirebilmek için bir buçuk yemek kaşığı suyunu ilave edelim. Dikkatli bir şekilde suyunu ilave edelim ve diğer harçla aynı kıvamda olacak. Biri sert, biri eğer e, cıvık olursa hamur harçlarımızdan o zaman da gerekli e, bizim istediğimiz görüntüyü elde edemeyiz. Görüntümüz birbirine girer.
Her iki hamurumuzun da kıvamının aynı olmasına dikkat edelim. Kelepçeli kaba sade harçtan büyük kepçeyle kalıbımızın tam ortasına bırakalım. Küçük kepçeyle kakaolu harçtan tam sade harcın ortasına gelecek şekilde dökelim. Harçlar bitinceye kadar bu işlemi devam ettiriyoruz. Bir sade harç, bir kakaolu harç. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında elli dakika pişirmeye bırakalım. Fırından çıkaralım. Şahane kekimiz. Mis gibi mutfağın içerisini kokular sardı. Görüntüsü şahane. Şöyle bir beş dakika bir dinlendirelim. Daha sonra kalıbından çıkartalım. Kek kalıbını, kelepçeli kabından çıkartalım. Bir saat dinlendirelim ve servise hazır hale getirelim. Evet, kesiyorum sizler için ve görüyorsunuz değil mi? Şahane bir şekil ortaya çıktı. Umarım denersiniz. Deneyecek olan arkadaşlarımdan yorum bekliyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.